Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Evet. Fortnite'ın Instagram sayfalarında veyahut da bazı sitelerde, yorumlarda bazı spoilerlar dönüyor. Yani bu ne kadar nedenli doğru diye ben de buna cevap olarak bu videoyu yapmak istedim. Fortnite gelecek sezonda neler yapacak? OG sezonu geliyor mu? Evet geliyor mu? Bunlar kardeşlerim aslında hem sızdırıldı hem sızdırılmadı diyelim. Yani teorisel olarak zaten biliyorduk. Yılın son çeyreğinde OG map'i gelecekti ve Chapter 1, Chapter 2 olarak mı gelecek? Chapter 2 olarak gelecek, %100 gözüyle bakılıyor. Sizce Chapter 1 gibi bir hype yakalayabilir mi? Sizce Chapter 1 mi gelmeli OG, Chapter 2 mi? Bunu mutlaka yazın kardeşlerim yorumlara. Herkesten teori bekliyorum. Peki bugün niye Iron Man'i giydim? Fortnite Marvel sezonu da getiriyor. Şimdi hikayeden Fortnite bir kopukluk yaşadı kardeşlerim. Birazcık heyecanlıyız. Çünkü gameplay'ini hala seviyoruz Fortnite'ın. Chapter 3'e çok kızıyorduk. Saçma sapan silahlar, saçma sapan eventler, işte oyun bitti. En az oyuncu çeken sayıyı görmüştük biz. Chapter 3'ün birinci sezonu güzeldi. Spider-Man geldi falan, birazcık kalkındırdı ama ondan sonrasında büyük bir oyuncu düşüşü yaşandı Fortnite'da. Peki şimdi en önemli soru şu. Fortnite gelecek için 2024 yılının sonuna kadar ne yapacak? 2023'ün sonunda bize ne gelmişti? Chapter 1 ve en sonunda çok kötü leş gibi bir eventle Epic Games sonunda dedi ki 2024 coming soon, işte OG gelecek. Chapter 1 demedi. OG gelecek ve Chapter 2 bilerek hani oyuncular bak bende oynayın, tamam mı? Oyuncu sayımı yukarıda tutun hocam. Ben size Chapter'ı getireceğim gene ama Chapter 1 değil, Chapter 2 ne zaman? Ekim, Kasım, Aralık. Yani yılın son çeyreğine doğru bizlere Fortnite'ın OG Chapter 2'sini getirecek. Marvel sezonunu getirecek. Kıyamet sonrasını getirecek ve peki bu geçişler nasıl olacak? Önemli olan hikaye. Şimdi Fortnite ne yaptı arkadaşlar? Epic Games üzerinde artık Roblox gibi kreatif map'ler çok fazla oynanmaya başladı ve artık Fortnite hikayeyi takmıyor. Artık oyuncu, Battle Pass, para. Her şirket gibi tabii ki de doğal karşılıyorum bunu ama hikayeden koparsan sıkıntı. Bunların geçişlerini nasıl yapacak? Şimdi bundan sonraki sezonda bazı görseller paylaşılmış. İşte çöl metalı Mad Max oyununu, filmini bilenleriniz biliyordur. Onun tarzına kıyamet sonrasına geçiş mi? Peki böyle bir geçiş olursa ki olacak, Zeus'un olayı çok önemli. Zeus tarafı büyük ihtimalle bu sezonun kazananı olacak arkadaşlar ve Zeus bütün dünyayı bir atom bombası gibi yok edebilir. Çekirdeği tabii ki de yok edemeyecek ama bunun kalıntılarıyla biz Fortnite'ın yeni bir kıyamet sonrası yaşam. Hepimiz severiz böyle safe zone, zombi temalı bir şeyleri ama bu sefer daha farklı, daha çölümsü. Çünkü yaz metasına geçiyoruz ve yazın, yani Temmuz, Ağustos'u kaplayan süre içerisinde diğer sezonun da Marvel sezonu olacağı söyleniyor. Bakın Marvel, o da kurtarıcı olarak büyük ihtimalle gelecek. Çok güzel olur kardeşim. Düşünsenize savaş biletine girdiniz ki ben bu savaş biletini zaten çok beğendiğimi söylemiştim. Cidden uzun süre sonra en iyi gelen savaş biletlerinden bir tanesiydi. Ve Fortnite şimdi Marvel sezonunu getirdiğini düşünün. Full Marvel. Eski günleri yad ederiz kardeşlerim. Marvel sezonu ve o yüzden Chapter 2 ile de bunu birleştirip bir OG sezonuna geçiş olacak arkadaşlar. OG Chapter 2.
Tutar mı? Chapter 1 kadar. Tutacağını çok fazla düşünmüyorum ama gene 8 milyon gibi bir oyuncu sayısının göreceğini hiç şüphem yok. Çünkü Chapter 2'de beğenilmişti. Deadpool yatları, Marvel'lar, DC'ler ve Marvel DC metalı bir Marvel vs DC metalı bir yere geçilebilir. Şimdi hepsini toplayalım. Kafanız karıştı büyük ihtimalle. Gameplay değil, haritaya bir şey için gireceğim. İçerik mağazasında UGC90 kodumuzu destekleyin. Açıklama kısmına Instagram sayfasında bırakıyorum. Şirketin UGC90'la birlikte sizlere daha nice hediyeleri dağıtacağız. Merak etmeyin, customlarımız olacak. Map içinde inşallah çalışmalar yapılacak. Hocam bu kostüm efsane bu arada. Mükemmel bir kostüm arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Ben heyecanlandım. Neden? Sezonların böyle spoilerların paylaşması iyi oldu. Şimdi kronolojik gidelim. Kronolojik olarak bir. Çok az bir zaman kaldı. Bak 24 Mayıs'ta, 24 Mayıs arkadaşlar, sezon bitiyor. Hikayelerde şunu göreceğiz. Hikaye geçişi nasıl? Midas yok. Zeus çok büyük ihtimalle Olimpos Dağı'nda büyük bir patlama gerçekleştirecek. Bunu 3 boyutlu bir eventte değilse bile 3 boyutlu olarak bir şeyler göreceğiz. Bir kum saati bir şey. Zeus bu adaya çok büyük zarar verecek. Çünkü o Zeus. Zeus çok büyük bir hasar verecek ve bu hasar kalıntılarıyla biz yeni sezona geçeceğiz. Ve bu yeni sezon kıyamet günü, işte kıyamet sonrası bir hayat, her şey gitmiş, kırılmış, eskimiş, püskümüş bir sezon metasına geçiyoruz. Kostümler açısından da büyük ihtimalle çölümsü bir şeyler olabilir ve kıyamet sezonu. Söylenenler bunlar. Kıyamet sonrasındaki, bak hepsi bir geçiş. Kıyamet sonrasındaki sezonda Marvel sezonu. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Marvel sezonu mükemmel olacak. Bu arada ben size demiştim ya teorileri bırakacağım diye. Biz zaten şu an teori yapmıyoruz ki arkadaşlar. Olanı söylüyoruz. Teori dediğimiz neydi? Lan şuradan şu çıkacak, buradan bu olacak. İşte haritaya bu geldi. Bu haritada bunu ne yapabilir? Buraya bu teoriydi. Şu an artık Fortnite hikayeyi tamamıyla saldı. Ortalıkta yedili yok. Jones yok. Evet, hissiyat gitti. Artık ben de tamamıyla gameplay için oynuyorum. Her ne zaman bu Fortnite biter abi? Çok büyük pay to win olur. Hileler tamamıyla dolar. CS'yi bıraktığımız gibi abicim bunu da bırakırız. Anladın mı? Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz nereye arkadaşlar? Şuradaki adaya gideceğiz. Zaten biz kalıntıları Fortnite'te görmeye başladık ve Olimpos Dağı'nın olduğu yerde çok büyük bir şahlanış izleyeceğiz. Ve Zeus tarafını toplayıp şuradaki çöl metası var ya arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Buralar tamamıyla bir çorak arazi olacak. Şu yeşil yerler zaten komple kalkacak. Şuralar. Artık Fortnite ne yapıyor arkadaşlar? Chapter'ların 5 sezonundan sonra yeni chapter getiriyor. Şimdi ve map duruyor. Map'in üstünde artık değişiklikler yapmaya başladı. Ve eventleri de her chapter'ın sonunda yapıyor. Evet, bunu da söyleyelim. Chapter 2 OG sezonu yılın sonunda geldikten sonra live event doğrulandı. Yani live event chapter sonunda olacakmış ve bunun içinde sarı küpün Sarı küple alakalı bazı şeylerin gösterildiği söyleniyor. Ben size anlatıyorum arkadaşlar, işte oradan buradan topladığım bilgilerle sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Şimdi nasıl olur sizce, güzel olur mu? Chapter 2'yi mi yaşıyoruz biz? Zaman makinesiyle ilgili hala bir spoiler var mı? John C nerede? Sloan nerede? Chat nerede? Curt nerede? Naz vardı, yok oldu. Kuruluş vardı, yok oldu. Çok iyiydi. Yani kuruluş cidden iyiydi. Biz Chapter 3'ü çok eleştirdik ama lan harbiden hikaye olarak iyiydi be. En azından bir hikaye götürüyordu adam. Sloan tarafı gelmişti, tanklar, robot geldi, kurtarmaya çalıştı, kuruluşun Türkçe seslendirdi vesaire. Güzeldi. Bakın bu adaya iyi bakın. Bu ada güzel bir ada. <laughs> Ve Chapter OG gelmesi için güzel olacak. Şimdi bunlar olacaklar arkadaşlar. Bir, kıyamet sonrası bir yaşam. Marvel sezonu. Tamamıyla Battle Pass'in Marvel olduğu bir sezon. Çok güzel olur. Battle Pass'imizi alırız, kasarız ve bosslar Marvel olacak. Bakın Marvel madalyonları, Marvel skill'leri. Bu madalyonlar kalkmayacak zannetmiyorum çünkü güzel bir meta tutturdular. İnsanlar sevdi yani, madalyon bir amaç oluyor. NPC falan kesiyorsun. Sonrasında OG sezonu. İşte ben buraya geliyorum hocam. Bunu nasıl bağlayacak? Çünkü Chapter 1'i zaman makinesiyle bağlamıştı. John C zaman makinesiyle Chapter 1'e gitti. Çok iyiydi hocam. Ama leş gibi bir eventte bunu bitirdin. Yıktın. Evet. Bakalım kimler var burada. Şimdi büro gelir mi? Yani Midas yok. Chapter 2 OG varsa demek ki Midas da vardır. İşte Midas'ı zaten bu sezonda getirmeleri nedeni buydu. Şimdi bak olay şu an teori başlıyor. Bak izle. Görüyor musun? Bunların burada bulunması gibi. Ve şu anda ne var burada? Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bunun teorisini zaten ayrıyetten arkadaşlar yapacağız ve şu anda bu heykel Olimpos Dağı'nda bulunuyor. Bak görüyor musun? İşte bunların hepsi birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar ve büyük ihtimalle Chapter 2 OG sezonu zaten %100 gelecek ve onun sonunda da bir event yapılacakmış. Şimdi ben sizi buraya getirdim. Şu an geçeceğim nokta farklı bir nokta. Olimpos'u görebilecek bir noktaya geçeceğim. Yani bu sezonun 3 boyutlu event olmasa bile, ki bence olmalı. En azından bir trailer eventi kesinlikle olmalı. Çünkü koskoca Zeus bu. En önemli noktalardan bir tanesi de burası kardeşlerim ve Fortnite için Mayıs ayında buraya bir güncelleme gelebileceği söyleniyor. Ve büyük ihtimalle Zeus burada çok farklı bir şey yapacak ve 3 boyutlu aynı Pandora kutusu gibi bizim kırabileceğimiz tekrardan bir şey getirebilirler kardeşlerim. Bu kum saati falan böyle bir şey dönüyor. Evet bakın bunun burada durması peki. Simgelerin hepsi burada duruyor kardeşlerim. Bakın Pandora kutusundaki bütün simgeler burada ve büroda biz aynı heykeli görmüştük hatırlarsanız. Şimdi bunların arkadaşlar savaş laboratuvarı da yok. Vallahi düzgün bir şekilde arkadaşlar bilim kurguda konuşamıyoruz ha. Şöyle. Şuna geçelim. Ulan Halik geliyor aklıma be kardeşlerim. Halid'i askere uğurladık bu arada. Şu anda gitti. Ankara Mamak dün Instagram'da da görmüşsünüzdür zaten. Bayağı bir asker kardeşimiz gidiyordu. Çok kalabalıktı orası. Bütün askerlerimize Allah güç kuvvet nasip eylesin. Babacım selamun aleyküm.
Voting to go. Evet, çok farklı harbiden, hani teori yapacak da çok şey var aslında. Ama şu anda Fortnite adasına gelebilecek her şeyi, bütün spoilerları şu anda Fortnite bizlere zaten veriyor. Onlardan bir tanesi de kardeşlerim tabii ki de şu an burada bulunan heykel. Bakın büroda da bu heykelden vardı. Şu anda biz işaretlemeleri görüyoruz ve Chapter 2 için artık geri sayıma başladık. Yani OG sezon. O günleri tekrardan hatırlayacağız. Yad edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz kardeşlerim. Kanka çok gameplay için girmiyorum. Teşekkürler. Zeus'u şöyle son kez bir şey yapalım. Ziyaret edelim. Ne diyorsunuz? Bu işe yarar. Hadi gidelim bakalım. Ben şunu düşünüyorum. Hani bu heykelin buraya gelmesi tesadüf zaten değil arkadaşlar. Yani tesadüf olamaz ve bunu tutan kişi kedi. Tekli kedi. Ya kedi kardeşim, miyav kardeşim tutuyor bunu. Büroda da bu vardı ve büronun ajanı. Ve şu an burayı tutuyor. Bakın gördünüz mü? Buraya bir yenilik belki gelebilir. Bakın şu an bir dünya ve bütün o skill'ler burada duruyor ve biz bunu kırabiliyoruz da bak. Kırabiliyoruz. Bak bütün her şeyi burada tutuyor kardeşlerim. Zaten söylenenler, sızdırılanlar, bunların hepsi Chapter 2'yi söylüyor. OG sezonu anlamında ve Marvel sezonu benim için biçilmez kaftan olacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah ya en azından biz şunu istiyoruz biliyor musunuz aslında oyuncular olarak. Hani sen bu geçişin hikayesini güzel yap. Hani en azından hikayeyi güzel yap, hikayeyi görelim. Doğru mu? Doğru. Bence bu saatten sonra heyecanlanmak lazım. Çünkü Fortnite güzel adımlar atacak inşallah. Fortnite tarafından verilen spoilerlar genellikle bunlar kardeşlerim. Fortnite haber bölümü yaptım size. Bazı şeyleri paylaşamıyorum YouTube'da. Dediğim gibi kronolojik olarak kıyamet sonrası veyahut da kıyameti andıran bir sezona geçilecek. Daha mistik bir görünüm. Zeus haritayı yok etmeye çalışacak ve bunda %70 %80 başarılı olacak. Ve kıyamet sonrasındaki sezondan sonra da Marvel sezonunu göreceğiz ve sonra OG %100. Yani yılın son çeyreği 3 ay OG Chapter 2 oynayacağız. Heyecanlıyız. Marvel sezon, yani Chapter 2'den OG sezondan önceki sezonun da Marvel olması çok iyi oldu kanki. Yani Battle Pass falan alırız, çok güzel olur. Ve sezonun sonunda da gene çöp bir event %100 olacak. <laughs> Artık bundan eminiz. Sizleri seviyorum. Gameplay yapacağız. Merak etmeyin. Bugün bir Fortnite videosu da atabilirim. Hepinize sabah çektiğim için kardeşlerim şimdi kahvaltı yapanlar olabilir, yemek yiyenler olabilir. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bizleri desteklemeyi unutmayın.